Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, hemen tarifime geçmek istiyorum. Bir bardak sütüm var, iki yemek kaşığı yoğurdum var, yumurtanın akı, tuz, kabartma tozu, unumuz var arkadaşlar. Sadece yağını içine koyacağımız için koymuyorum. Ee, şimdi hemen malzemelerimi yoğurma kabının içine alıyorum. Hemen hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz dinlensin. Bir pakette kabartma tozu. Şöyle unumu da alayım. Bir bardak, iki bardak, üç bardak unu da aldım. Şöyle bir karıştırayım. Yarım bardak bile yok arkadaşlar. Biraz daha un alıyorum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar. Evet, hamurumu şöyle kenarlarını temizleye temizleye hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumu açtıktan sonra dinlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi dinlenmesine gerek yok. Zaten açtıktan sonra bir on dakika yağını emsin diye güzelce veya yağı soğusun diye içinde sertleşsin diye dinlendireceğiz. Evet, hamurumuz hazır. Evet arkadaşlar, hamurumu şöyle dört parçada olur. Biraz küçük yapayım istersek şöyle beş parçaya böleyim. Daha ince olsun hamurlarımız. Hemen şöyle beş parçaya.
Böldüm. Hamurların fazlalarını şöyle kenara aldım arkadaşlar. Büyük oklavayla açarsanız iki üç hamura da bölebilirsiniz. Ben kat kat olsun, daha çok katları olsun diye küçük oklavayla beşe böldüm. Hatta altıya bölmüşüm arkadaşlar. beş diyorum ama altıya bölmüşüm. Fark etmez. altı olmuş. altı da olur, beş de olur, dört de olur. Hemen hamurlarımı biraz incelteceğim arkadaşlar. Vaktiniz varsa dinlendirebilirsiniz eğer açmakta zorlanıyorsanız. Ben dinlendirmedim. Bir beş on dakika hamurlarınızı dinlendirirseniz daha da kolay açarsınız. Benim uzun bir vaktim yoktu. Hemen açmaya başladım. Bir tanesini beraber bir açalım. Kalınlığını göstereyim arkadaşlar. Diğer beşini ben açarım. Yani videolar çok uzun olduğu zaman bıktırıyor insanları. Evet. Hamurumu açtım. Gördüğünüz gibi şu büyüklükte hamurumu açtım arkadaşlar. Şimdi yağlamayacağım. Şöyle katlayıp kenara bırakıyorum. Hepsini yaptıktan sonra yağlayacağım. O yüzden. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açtım. Altısını da açtım. Hemen şöyle yağını koyuyorum.
Fırça yardımıyla da şöyle her yerine gelsin. Altısını da üst üste koyacağız arkadaşlar. Ama çok güzel oluyor kat kat. Böyle pamuk gibi. Çay saatlerinizi e, akşam yapın, kahvaltıya çıkarın yani. Bir gün önce yapın, misafirlerinize pişirin. Ya da böyle dursun hamur, e, buzluğa atın, sonradan pişirin. Çok işinize yarayacak. E, bu şekilde yapın, böyle kat kat kesin, onu börek yapın. Bu e, tarif çok güzel bir tarif arkadaşlar. Şöyle büyüklü küçüklü fark etmez. Hamur bekleyince, biraz dinlenince açılıyor. Aynı bu tarzdan böreklere de kullanıyorum ben bu hamuru. Şimdi ıspanaklar çıktı. Ispanak böreği yaparız inşallah. Biraz daha havalar soğusun. Ispanakların lezzeti gelsin. Vite yağlı sıvı yağını karıştırdım arkadaşlar. Vite yağını biraz hafif erittim. İçine de bir bardak sıvı yağ koydum. İkisi karışık. Tereyağı koymak isteyen tereyağı koyar ama tereyağların artık yanına yaklaşılmıyor. Vite yağı da çok güzel bir yağ.
Ya anca buz ya.
Ben her şeyimi, hamur işlerimi, baklavalarımı vite yağla yaparım.
Çok iyi olur ya. Bu nasıl var?
Şöyle küçük olanları biraz açarsanız açılıyor zaten. Evet arkadaşlar, son hamurumu da güzelce yağlayalım. Şöyle her yeri yumuşacık yağlandı. Hamurum da çok güzel oldu. Evet, şöyle kenarlarından hafif şöyle alttan hepsini beraber tutarak şöyle biraz esnetiyorum arkadaşlar. Her köşesinden hamurumu, altısını da şöyle biraz esnettim. Biraz daha büyümüş oldu. Yağı yediği zaman daha da inceldi. Hepsini beraber şöyle esnetiyoruz. Şöyle esneyebildiği kadar esnesin.
Bayılsın birisi beni. Ben bir bayılırım.
Ben on kere bayılmıştım galiba.
Bakın bir katı daha büyüdü. Evet.
Gene böyle mi?
Evet arkadaşlar, hamurumu şöyle kenarından başladım sarmaya.
Yedi bin yapmıştım, tam bot geçti tam zamanında. Evet, yedi bin yapıyorum. Yedi bin yapmıştım arkadaşlarımla oynuyordum ben.
Fırın kağıdımın üzerine koyacağım arkadaşlar. Fırın kağıdının üzerinde açacağım en son. Şu şekilde ortadan başlayıp hamurumun yağı biraz sertleşsin, hem de biraz dinlensin diye arkadaşlar şöyle üzerini kapatacağım. Masamda biraz beklesin. Şöyle ucunu da altına koydum. Şöyle on on beş dakika bir dinlensin hamurumuz. Evet arkadaşlar, hamurumu bayağı dinlendirdim. Hemen şöyle oklava yardımıyla tepsimin büyüklüğünde, tepsiniz yuvarlaksa yuvarlak, fırın tepsisi dikdörtgen yapacak şekilde hamurunuzu açın. Şöyle kağıtla beraber çeviriyorum.
Uy, ne güzel olmuş ya.
Çok güzel olmuş. Şimdiden katlarını görebiliyorum arkadaşlar. Şöyle ortası güzel açılsın diye biraz ortasına fazla bastırdım.
Uy,
Evet. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Hemen yumurtamı üstüne döküyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Aboneliklerim ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu iş böyle. Desteksiz yürümüyor. Siz bana destek olursanız ben de videolarımı çoğaltırım.
Yine de her zaman atıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle çatal yardımıyla
Oha, hile hile.
şu şekilde bir daha şuradan alayım. Bir de böyle şöyle ortalarına da hafif çatalımı değdiriyorum. yüz doksan derecelik ısınmış fırına vereceğim arkadaşlar. Hemen tepsimi de aldım. Kaydırdım. Hemen fırına gidiyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çöreğim çıktı. Oho. Harika olmuş. Tel tel. Bakın. Bakın dökülüyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.